Arkadaşlar merhaba. Bugün Eyüp Sultan Hastanesi'nin oraya geldik. Eyüp Devlet Hastanesi'nin karşısında Haliç'teyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar geldik havalar güzelleşince. Bundan sonra videolara devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Bir kere ilk attığımızda da şöyle sağlam bir şey gelsin. Şu an ağır bir şey geliyor arkadaşlar.
Peki gerilim.
İnşallah bırakmaz. Yavaş yavaş çekiyorum.
Yap şovunu.
Bayağı iyi bir şey geliyor bak.
Sonra gelen şeyi çok merak ediyorum ya. Bir ters köşe gelir mi?
Hadi bakalım. Son anda bırakırsa çok üzülürüm.
Şu an ipte değil mi hala?
Geliyorsa. Oo.
Oo.
Bu ne lan? Kablo oğlum bu bildiğin.
Bu <laughs> içindekini çekti.
Büyük ihtimal içi demir bir kablo. Aynen. Kablo ama içinde manyetik bir şey var, onu çekmiş. Bayağı iyi değil mi lan?
Bayağı iyi. Bak uzaktan da çekim yapalım.
Bunu satsan hurdacıya para eder ha.
Eder. Ha üstte bir şey var. Yakalamış. Ne o, jilet mi?
Ha, şöyle ipe bağlanmış. Bu da bir şey.
O en
Misinayı çekmiş. Burada da bir tane maket bıçağının ucu var. Bir şey var büyük ihtimalle. Bir adet vidamız çıktı arkadaşlar.
az kullanılmış.
Abi de şey ağa bağlamış. Ağı da çöpe atalım. Oha.
Oha!
Pense çıktı bir tane. Bir tane de. Oha! Oha arkadaşlar. Çok güzel, ben bunları eve götüreceğim.
<laughs> Oğlum dikkatli çıkar Deniz.
Oğlum halat da çıktı bir de.
<laughs> Oğlum ben bizim ip sandım.
Hepsi birden çıktı, şuna bak.
<laughs> Şu bıçağı dikkatli çekti. Orada.
Gel oğlum biraz çeksene şu bıçağı, korkma lan. Güzel bıçak ha.
Harbiden güzel. Kapanıyor mu?
Deneriz onu şimdi. Oh.
Dur, penseye de bakalım biraz. Bu da senlik abi.
Pense de güzel.
Ev ihtiyaçları çıktı.
Ay, çıkmıyor. Çalışıyor ha. Paslanmamış o kadar.
Kullanılır mı? Gideri var.
Kullanırım ben bunu evde. Bayağı güzel. Orayı da şu bıçak çok güzel arkadaşlar.
Bıçak bayağı güzel bir de. Bıçak çok temiz duruyor.
Sağlam çalışıyor da biraz bozulmuş gibi ama. Arkadaşlar yorumlara yazanlardan bir kişiye bu bıçağı hediye edebilirim. <laughs> İstanbul'da yaşayan <clears throat> güzel bir bıçak hediye edebilirim.
Güzel.
Bunları
Bakıyorum.
bir de combo yaptık ya, hepsi birden geldi.
Evet hani halat, bıçak, pense üçü aynı anda.
Of.
Abi yine mi?
Bir tane daha. Oğlum bu ne?
O şey de var.
Denize kablo mu attınız? Ne yaptınız sürekli? Ya bak hem boru var. Bu bir hortum.
Aynen.
Hem de burası da metal yani. Kablo mu hortum mu çözemedim. Nescafe de var.
Evet. Sponsor.
Nescafe'den sponsor aldık arkadaşlar. Islak mendil mi lan?
Islak mendil. Ve o yeşil şey de sırma.
Sırma ve maket bıçağı.
Hı hı. Ne o?
Tırnak makası.
O bayağı da büyük tırnak makası.
At toynak mı kesiyorlar bunda? Ne yapıyorlar? İyi marka abi de. Anchor. Bunu bilenler bilir. Şey markası. Şey üzerinde çapa resmi var. Tam denize uygun bir şey. Ama bu bozulmuş yani. Baksana eksik.
Başka bir şey olabilir mi?
Cımbız olabilir en fazla ama zannetmiyorum.
<laughs> Ne?
Yo yo, tırnak makası.
Ah.
Bayağı da tertemiz abi. Dün akşam düşmüş yani. Bu neyi çekti, ne geldi yanında?
Misina her şey var.
O ne? Doğadan.
Bu ne lan?
Çay değil mi o ya?
Oğlum bunu da çekiyor bak. Bunun içinde demirli bir şey mi var?
Ama çay değildir. Poşetinde ne yazıyor?
Bilmiyorum ki. Yemeğiniz falan yazıyor. Bu ayakkabıların içine koyulan koruyucu bir şey mi acaba?
Olabilir. Evet, bir şey geliyor.
Oo, görüyor musun?
Oo.
<laughs> There is a bucket.
Ne?
İçinde bir şey var mı? Ay! Niye o kadar heyecan yaptıysam alırdık geri.
<laughs> Harbiden.
Çöp kutumuz doldu arkadaşlar.
Güzel abi. O abi falçata mı? Okey. Seti tamamladık. Bu ikinci falçatamız herhalde.
Güzel bir şey ama ha bir de bu.
Boş ver şimdi çalıştırmayı deneme de. Sıkışmış.
Dur şöyle güzel göstereyim.
Falçatayı biraz yakın çekeyim. Kaliteli benziyor lan.
Kaliteli bir şeye benziyor aynen.
Çalışmıyor ama temizlenince çalışır. Herhalde.
Arkadaşlar videomuzu sonlandırıyoruz. Bugünkü hazineleri göstereyim size. Böyle çok güzel bir bıçak çıktı bugün. Ben bunu evde temizleyeceğim. Aynı şekilde bu penseyi de. Sağlam yani. Şöyle de bir maket bıçağı var. Bunu da açabilecek miyiz bakalım. Öbür taraftan da böyle bir kovamız çıktı.
İki tane de böyle rulo yapılmış kablo. Bunların ne için olduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma yazsın. Üzerinde şöyle bağlama aparatları var. Bunlar büyük ihtimal bir yere bağlanıyor. Su borusu gibi bir şey ama metal kaplamalı. Şöyle bir tane de tırnak makası var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapanlar içinden bir kişiye o bıçağı hediye edeceğim bu arada gerçekten. Evet, görüşürüz. Takipte kalın.